Alo? Kim? Ha, Erdal Bey siz miydiniz? E, şaşırdım tabii bu saatte. Evet, biraz önce geldim. Evde yoktum. Hayır, bir kız arkadaşımla. Nasıl? Size söz mü vermiştim? <laughs> Özür dilerim, hatırlamıyorum. Ya... Şey... Bilmem ki. Hayır, hayır, yarın olmaz. Bilmem. Belki pazar günü. Tabii. İyi geceler.
Seninki evleniyormuş.
Evlensin tabii. Söküklerini dikecek biri gerekli ona.
Sen toplantıdayken telefon etti.
Hı?
Heyecanlanma canım, kooperatif işi için aramış seni.
Kooperatif mi?
Hani geçen yıl ev için girmiştiniz ya, bundan sonraki taksitleri nasıl ödeyeceğiz diye soruyor. Sen mi o mu? Sonunda ev kimin olacakmış falan filan. Aa, telefon numarası da bıraktı. yüz kırk beş, kırk beş, kırk beş. Ne kolay değil mi?
Kasap et derdinde desene.
Ne sandın ya, sen de savunup dururdun o herifi bana.
Boş ver. Herkesin kendi hayatı.
Öyle diyorsun ama sen de kukumav kuşuna döndün, hiçbir yere çıktığın yok.
Aa, hiç de değil. Çıkacağım, görürsün.
Görürüz bakalım.
Necla Hanım, size kendimi affettirmek istiyorum. Bu gece acaba...
Turgut Bey, sinirlerim tepemde zaten. Lütfen, rica ediyorum. Tamam canım, ben seni ararım. Güle güle.
Konuşmamız gerek.
Ne konuşacağız?
O kadar yıllık hukukumuz var. Daha uygar davranabiliriz birbirimize herhalde.
Elbette. Yalnız belki sen korkmuyorsun ama ben dedikodudan çekiniyorum.
Terliklerimi kim attı oraya?
Nereye? Bilmem. İyi saatte olsunlar herhalde.
Merhaba, size layık olanlarını bulamadım ama...
Neden zahmet ettiniz? Ee, eski kocam Melih Bey, arkadaşım Erdal Bey. Ben şu çiçekleri vazoya koy...
Ben gideyim. O işi başka zaman konuşuruz. Yeni arkadaşlarından fırsat olursa tabii.
Güle güle. Terliklerini unutmuş da.
E, yine unuttu. Şey... Bu durumlarda ne gibi laflar edilir pek bilemem de.
<laughs> Ben de.
İçimden geçenleri size anlatsam, acaba rahatsız olur musunuz?
Lütfen, istediğiniz gibi konuşun.
Arkadaşlarımla size geldiğim günden beri gözümün önünden hiç gitmediniz.
O akşam gözleriniz hep bendeydi de ondan.
Evet, o gün bende çok büyük bir elektriklenme oldu. Sizi beğendiğimi fark ettiniz mi acaba?
Anlaşılmayacak gibi değildi ki Erdal Bey.
İnanın, hayatımda böyle bir duyguyu ilk kez yaşıyorum. Bunu size anlatmak çok zor tabii. İsterseniz önce kendimi size anlatayım. Bir sigorta şirketinin ortak sayılırım. Artı prim falan. Şey için söylüyorum, eh, birbirimizden gizlimiz saklımız kalmasın diye anlatıyorum. Ne o, sıkıldınız mı yoksa? Sıkıldıysanız lütfen söyleyin.
Yo.
İsterseniz dans edebileceğimiz daha rahat bir yere gidelim.
Sağ olun Erdal Bey. Artık on sekiz yaşında değiliz. Malum, <laughs> sabah erken iş. Sabahları da pek erken kalkamıyorum artık.
Artık size kızmaya başlıyorum ama. Dünyayla aranıza sanki duvar örmüşsünüz. İnsanlardan kaçıyorsunuz. Buna hiç hakkınız yok. Her şey yeniden başlamak için hiçbir zaman için geç değildir bence. Doğru değil mi?
İyi geceler Erdal Bey.
İyi geceler. Necla Hanım. İyi geceler demiştim ama bir kahve davetinize hayır demem.
Gecenin bu saatinde mi?
Bir kahve içip çıkacağım canım. Korkmayın, ben adam yemem.
Peki buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Demek eşyanın yarısını değil, hepsini götürdü ha. Amma aç gözlüymüş, hiç yakıştıramadım.
Yok canım, normal bu. Ben verdim. Her şeyde onun da hakkı vardı.
Yatak odasını da mı aldı? Burada mı yatıyorsunuz?
Yo, öyle koydum. Televizyon seyrederken iyi oluyor.
Sizinki evlenmiş ha? Zeki söyledi laf arasında.
Bilmem, olabilir. Artık özgür bir erkek.
Siz de artık özgür bir kadınsınız. Bir şeyler yapmayı düşünmüyor musunuz karşılığında?
Nasıl yani?
Bir kadın kocasının ihanetine nasıl karşılık verirse öyle. Yanlış mı düşünüyorum?
Erdal Bey, rica ederim.
Yanlış anlamayın lütfen. Siz evlenmeyi ya da ne bileyim ben nişanlanmayı düşünmüyor musunuz yani?
Vallahi Erdal Bey, hiçbir şey düşünecek halde değilim. Siz şöyle buyurun, ben size bir kahve yapayım.
Teşekkür ederim.